Denetimi yapıyoruz. Haksız fiyat denetimi yapıyoruz. Onun için ekiple beraber geldik. Müsaitseniz denetim yapacağız.
Gel gel.
Tamam, gözüküyor musun maaşıyla?
doksan bir bakalım şey.
Tamam, gözüküyor.
Okutalım mı?
Evet, kırk beşte otuz altıya inmiş. Bakalım.
Kapatır mısın?
Evet.
otuz altı doksan doğru.
Doğrudur.
Evet, doğrudur.
Nasıl bir denetim yapılıyor? O süreçten bize bahseder misin?
Süreç olarak sürekli tarih kontrolleri, fiyatların birbirini tutması, kasayla etiketin bir arada olması, ikisinin aynı fiyat bağlamında olması, bunlara mutlaka dikkat edilmesi gerekiyor.
Ne kadar sıklıkla bu tarz denetimler gerçekleşiyor market?
Genel olarak on beş günde yirmi günde bir denetim yapılıyor. Sürekli bu şekilde biz de hem denetimden geçmiş oluyoruz hem de tarih kontrolünü yapmış oluyoruz. Çok daha iyi oluyor. Ee, yaşayan marketler mutlaka vardır ama biz sürekli her gün etiket kontrolümüzü yapıyoruz. E, tarih kontrolümü kontrollerini yapıyoruz. Sürekli müşteriye taze, düzgün bir şekilde ürün vermek için uğraş veriyoruz.
Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Denetimimizi yaptık. Bu hassasiyetle devam etmenizi rica ediyorum.
Kesinlikle devam edeceğiz.
Etiketlerde bir sorun çıkmadı. İndirimde uygulamış olduğunuz
İndirimler.
ürünler kasada da aynı şekilde, kasada da fiyatları da gördük.
Evet.
Teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Hayırlı Ramazanlar.